Emanete riayet. Emanet kişinin kendisine tevdi edilen, bırakılan bir şeyi muhafaza etmesidir. Emanete riayet İslam'ın yüce ahlakındandır. Emanetler maddi olabileceği gibi manevi de olabilir. İnsanın sahip olduğu maddi manevi imkanlar birer emanettir. İnsan hem yeryüzünde Allahü Teala'nın halifesi olmayı, onun emir ve nehilerini yüklenip kendi beden ikliminde ifa etmeyi, hem de diğer insanlara duyurup tebliğ etmeyi kabul etmiş, bu büyük mesuliyeti, bu büyük emaneti yüklenmiştir. Bu konuda Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar bunu yüklenmekten çekindiler. Sorumluluğundan korktular. Onu insan yüklendi. Çünkü o çok zalim ve pek cahildir. Ahzab yetmiş iki. Müslümanlar ehil olmadığı vazifelere talip olmamalı, yetki sahipleri de bu gibi kişilere vazife tevdi etmemelidir. Çünkü milletin işleri bir emanettir. Milletin işlerini yerli yerinde yapmamak, o emaneti yerine getirmemek hıyanettir. Nitekim Allah Teala şöyle buyuruyor. Gerçekten Allah size emanetleri ehil olanlara vermenizi ve insanlar arasında hükmettiğiniz zaman adaletle hükmetmenizi emreder. Allah size ne kadar güzel öğütler veriyor. Şüphesiz Allah her şeyi işitici, her şeyi görücüdür. Nisa elli sekiz. Emanet çok kapsamlı bir ifadedir. Hayatın bütün sahalarında geçerlidir. Bunlardan bir kısmını şöyle sıralayabiliriz. bir. İslam bize bir emanettir. Onun ahkamıyla amel etmek emanete riayettir. iki. Aklımız, kalbimiz, gözümüz, dilimiz, kulağımız, tüm azalarımız bize Allah Teala'nın emanetidir. Bu emanetleri yaratılış gayesine uygun olarak kullanmak emanete riayettir. üç. Ailemiz, çocuklarımız bize emanettir. Onları iyi bir kul, iyi bir Müslüman olarak yetiştirme gayretinde olmamız, onları kötülüklerden, şirk, küfür, çeşit çeşit ahlaksızlıklardan korumaya çalışmamız emanete riayettir. dört. Mal ve mülkümüz bize emanettir. beş. Bir İslami hizmet içinde bulunuyor da bir kısım vazifeler yüklenmişsek bu vazifeler emanettir. Vazifelerimizi safsaklamak, gücümüzün yettiği kadar yerine getirmeye çalışmamak, gayret göstermemek emanete hıyanettir. altı. Bize sır olarak tevdi edilen herhangi bir şey emanettir. Sırrı tevdi eden müsaade etmeden ifşa etmek hıyanettir. Herhangi bir şahıs birine bir şey söyler, söylerken de kimsenin duymaması için sağa sola bakınırsa işte bu sırdır, emanettir.
yedi. Bir mecliste konuşulan ve dışarı sızması uygun olmayan sözler de o mecliste bulunanlar için bir emanettir. sekiz. İstişare eden kişinin yaptığı istişare, istişare edilen kişinin yanında emanettir. dokuz. Milletin idaresini yüklenenler için o vazifeler birer emanettir. Bu emaneti yerine getirmemek, bulunduğu makamı millete hizmet yerine şahsına hizmet için veya milletin aleyhine kullanmak hıyanettir. Ebu Zer radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dedim ki, Ya Resulallah, bana bir devlet görevi vermeyecek misin? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem omzuma vurup şöyle buyurdu. Ey Ebu Zer, sen güçsüz birisin, görev bir emanettir. O, sorumlu olduğu vazifeyi tam manasıyla yapıp hakkını verenler hariç, kıyamet gününde mahcubiyet ve pişmanlıktır. on. Üç kişilik bir topluluğa bile reis olsan, o topluluk sana bir emanettir. on bir. Bir kişinin herhangi bir şeyi birisinin yanına muhafazası için bırakması, o kişi için emanettir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Bir kısmınız diğerlerine bir şey emanet ederse, yedi emin olan kimse kendisine emanet edileni yerine versin ve bu hususta Allah'tan korksun. Bakara iki yüz seksen üç. on iki. Müritler mürşide, talebeler hocaya, çocuklar anne babaya, çırak ve kalfalar ustaya, işçiler patrona birer emanettir. Onlara en iyi bir şekilde yetiştirmek, haklarını gözetmekle mükelleftirler. Hülasa olarak hayatın her sahasında ve her safhasında emanetler ve mükellefiyetler vardır. Müslüman emanetleri yerine getirmek, mükellefiyetlerinin şuurunda olmak durumundadır. Müslüman kendisinden emin olunan kişidir. Emin olmayan, her zaman hıyanet edebilecek yapıda ve karakterde olan kişilerde hayır yoktur. Enfal suresi yirmi yedinci ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah ve Resulüne hainlik etmeyin. Bile bile kendi emanetlerinize hainlik etmiş olursunuz. Şecaat, cesaret. Cesaret korkaklıkla taşkınlık arasında itidal noktasında bir ahlaki hamidedir. Cesaret kalbi bir kuvvettir. Zorluklar, tehlikeler karşısında yılgınlık göstermemektir. Şecaatın ifratı tehevvürdür. Yani yerli yersiz taşkınlık göstermek, dini bir gayretten ziyade nefsin bir anlık heyecana kapılarak ileriye atılmasıdır. Şecaatın tefriti ise cebanet yani korkaklıktır.
Gerek taşkınlık ve gerekse korkaklık zemmolunmuştur. Cesaretse övülmüştür. Allah Teala şöyle buyurmaktadır Hud suresi yüz on ikinci ayet-i kerimede. Seninle beraber tevbe edenlerle birlikte emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Aşırı gitmeyin. O sizin yaptıklarınızı çok iyi görendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de taşkınlar helak olmuştur buyurmuş ve bunu üç kere tekrar etmişlerdir. Çocuklarımızı her hususta olduğu gibi bu konuda da çok iyi bir şekilde eğitmeliyiz. Küçük yaşlarından itibaren bunun talimini yapmalıyız. Toplumumuzda bir kısım insanlar taşkınlıkları cesaret zannederler. Olur olmaz şeylerle meşgul olmayan ciddi, vakur kişileri de korkaklıkla itham ederler. Hadiseler ve tecrübeler göstermiştir ki aşırılık yapanlar, taşkınlar ciddi sıkıntılar ve tehlikelerle karşı karşıya gelince sinip ortadan kaybolmakta, ciddi ve vakur olanlar, gerçekten cesur olanlarsa yapmakta oldukları hizmetleri, olanları da göz önünde tutarak devam ettirmektedirler. Mesela kendi halkına karşı kabadayılık, ukalalık yapanlar, yabancılar karşısında veya savaşlarda çok silik bir şahsiyet sergiliyorlar. Utanılacak durumlara düşüyorlar. O bakımdan çocuklarımızı cesur insanlar olarak eğitirken korkaklık ve taşkınlıktan korumalı, onları her güzelliğin, her güzel ahlakın yeşerip olgunlaştığı itidal ortamlarında yetiştirmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her hususta olduğu gibi bu hususta da insanların en üstünü, en cesuruydu. Savaşın kızıştığı, canların ve kanların bezlolunduğu zamanlarda çok cesurane savaşır, ashabını da teşvik ederdi. Gözlerin döndüğü, bileklerin takatsiz kaldığı zamanlarda bineğini düşmana doğru sürer ve ashabını cesaretlendirirdi. Tabi yaşantısında insanların en halimi, en yumuşak huylusu olan alemlerin efendisi sallallahu aleyhi ve sellem, savaş meydanlarının en büyük kahramanı, en büyük cengaveri olurdu ve ashab-ı kiram, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den daha cesur hiç kimse görmedik derlerdi. Bilhassa devlet ricali, komutanlar ve toplum önderleri çok cesur, vakur, ciddi, istikrarlı olmalıdırlar. Bu gibi kişilerin korkaklığı, kararsızlığı ve taşkınlığı milleti badireden badireye sürükler, yapılan hizmetleri akamete uğratabilir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey Peygamber! Allah'tan kork. Kafir ve münafıklara uyma. Elbette Allah her şeyi bilmekte ve yerli yerince yapmaktadır. Ahzab bir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dua ederlerdi. Ey Allah'ım! Acizlikten, tembellikten, korkaklıktan, bunamaktan ve cimrilikten sana sığınırım.
Pek çoğumuz ölümden korkarız. Halbuki o Allah'ın takdiriyledir. Bir an öne alınmadığı gibi bir an sonraya da bırakılmaz. Rızka Allah'ın kefil olduğunu ve rızkın taksim olunduğunu da bile bile fakir olmak korkusuyla yaşarız. Böylece ölüm korkusu bizleri zillet ve meskenete düşürür. Rızk korkusu da cimri ve dünya malına karşı haris yapar. Müslüman yalnız Allah Teala'dan korkmalıdır. Allah Teala'dan korkan bütün korkulardan kurtulur. Allah Teala'dan korkmayanlarsa her şeyden korkarlar. Tevbe suresi on üçüncü ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Ey iman edenler! Verdikleri sözü bozan, peygamberi yurdundan çıkarmaya kalkışan ve ilk önce size karşı savaşa başlamış olan bir kavme karşı savaşmayacak mısınız? Yoksa onlardan korkuyor musunuz? Eğer gerçek müminlerseniz korkmanız gereken yalnızca Allah'tır. Tevbe on üç. Müslümanlar yalnız Allah Teala'dan korktukları, Allah yolunda cesaretle savaştıkları, hakkı, doğruyu cesaretle savundukları dönemlerde şeref ve şanla yaşadılar. Yeryüzünü adaletle donattılar. İşte o dönemlerin saadet asrından birkaç kahramanlık örnekleri. Bedir Savaşı'nda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, düşmanla savaşmak ya da Ebu Sufyan'ın kervanını vurmak konusunda ashabıyla istişare ediyordu. Bu Müslümanların ilk savaşı olacaktı. Kendi reyi de kervanı takip değil, düşmanla savaşmak yönündeydi. Hadiseyi Abdullah bin Mesud radıyallahu anh şöyle naklediyor. Miktat bin Esved'in öyle bir davranışına şahit oldum ki, o davranışın sahibi olmayı tartılan her değerli şeye tercih ederdim. Miktat, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem müşriklere beddua ederken geldi ve biz Musa aleyhisselamın kavminin sen ve Rabbin ikiniz gidin de savaş edin dediği gibi demeyeceğiz. Biz senin sağında, solunda, önünde, arkanda savaş edeceğiz demişti. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzü parladı. Mikdad'ın bu sözünün onu sevince gark ettiğini gördüm. Bedir günü Sa'd bin Ubade radıyallahu anh da şöyle konuştu. Ya Resulallah, hayatımı kudretiyle tutan zata yemin ederim ki atlarımızı denize sürmeyi emretsen bunu yerine getiririz. Atlarımızı dört nala kaldırıp dünyanın en uzak yerine gitmeyi emretsen bunu tereddütsüz yaparız. İşte İslam otuz sene gibi kısa bir zaman içinde Atlas Okyanusu'ndan Hint Okyanusu'na, Kafkas, İran ve Türkistan'a kadar bu cesur kahramanların cesurane, fedakarane çabalarıyla yayıldı. İnsanlık huzura kavuştu, adalete kandı.
Adalet ve insaf. Adalet Allah Teala'nın sıfatlarından, adil ise onun mübarek isimlerindendir. Her Müslüman adil ve insaflı olmalıdır. Adlin karşıtı zulümdür. Allah Teala kullarına adil olmayı emretmiş, zulmetmeyi ise yasaklamıştır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin işleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahil doksan. Bu konuda şu hususlara çok dikkat etmeliyiz. bir. Düşmanlarımız da olsa herkese karşı adaletle muamele etmeliyiz. Adalet, adalet tevzi eden kişinin zararına olsa bile herkese hak ettiği şeyi vermektir. Bu hususta Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Allah için hakkı ayakta tutan, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi adaletten ayırmaya yöneltmesin. Adaletli olun. Bu Allah korkusuna daha çok yakışan bir davranıştır. Allah'a karşı gelmekten sakının. Allah yaptıklarınızı hakkıyla bilmektedir. Maide sekiz. iki. Dini fikri ayrılıklar, akraba olmak veya olmamak, zenginlik, fakirlik, yönetici olmak veya yönetilen olmak, işçi veya işveren olmak gibi sebepler haksızlık yapmaya, adaleti zedelemeye asla vesile olmamalıdır. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Ey iman edenler! Adaleti titizlikle ayakta tutan, ana babanız, akrabalarınız aleyhine de olsa Allah için şahitlik eden kimseler olun. Hakkında şahitlik ettikleriniz zengin olsun, fakir olsun. Allah onlara sizden daha yakındır. Arzularınıza uyup adaletten sapmayın. Şahitliği eğer, büker yahut şahitlik etmekten kaçarsanız biliniz ki Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Nisa yüz otuz beş. üç. Bilhassa yöneticiler çok adil olmalıdırlar. Onların adaletsizliği büyük fitnelere, kargaşalara sebep olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Adaletli davrananlar, Allah katında Rahman'ın sağındaki nurdan minberler üzerindedirler. Onlar hükümlerinde ve ailelerinde başta bulundukları sürece adil davrananlardır. Kıyamet gününde Allah'ın en çok sevdiği ve kendisine en yakın olan insan adil hükümdar olacaktır. İnsanlar içinde en çok nefret ettiği ve kendisinden en uzak olan kişi de zalim hükümdar olacaktır.
Enes bin Malik radıyallahu anh anlatıyor. Mısırlı birisi Hazreti Ömer radıyallahu anh'a gelerek, "Ey müminlerin emiri, zulümden kaçarak sana sığınıyorum" dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh da tam yerine sığındın dedi. Mısırlı, Mısır valisi Amr bin As'ın oğlu ile yarış ettik. Ben onu geçtim. Yarıştan sonra ben şereflilerin oğluyum diyerek beni kırbaçla dövmeye başladı diye hadiseyi anlattı. Hazreti Ömer radıyallahu anh Amr bin As'a oğlunu yanına alıp gelmesi için mektup yazdı. Amr gelince Hazreti Ömer radıyallahu anh Mısırlı nerede diye sordu. Mısırlı gelince al şu kamçıyı sen de ona vur dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh şereflilerin oğluna vur derken Mısırlı da Amr'ın oğluna vuruyordu. Vallahi vuruşları da hoşumuza gitmiyor değildi. Dayanamayarak artık yeter dediğimiz zaman vurmayı bıraktı. Hazreti Ömer radıyallahu anh şimdi Amr'ın çıplak kafasına vur dedi. Mısırlı, beni döven onun oğluydu. Ben de ondan intikamımı aldım dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anh Amr bin As'a, anaların hür doğurduğu insanları ne çabuk da köleleştiriyorsunuz diye çıkıştı. Amr bin As da, ey müminlerin emiri, ben durumu bilmiyordum diye cevap verdi. Kıyamet sabahına kadar bütün yöneticilere ibret olacak bir hadise ve bir adalet örneğidir. O zamanki şartlarda, aylarca mesafelik uzaklıktaki ülkelerde İslam'ın hükümleri nasıl uygulanıyor ve Halife-i Müslim'in, Emir-il Mümin'in Faruk-u Azam Hazreti Ömer radıyallahu anh yönetimindeki ülkeleri adalet ve insafla nasıl yönetiyor? Bu güçlü bir imanın, güçlü bir iradenin, sağlıklı ve sağlam teşkilatlanmış bir yönetimin, yetişmiş, kamil insanların işidir. Onların başarabileceği bir iştir. İslam'da görev istenmez, görev verilir. Şayet bir kimse yöneticiliğe aşırı istek duyar, hırslanır, göreve gelmek için ısrar eder de kendisine görev verilirse, böyle bir kişi nefsiyle baş başa kalır ve neticede hem nefsine hem de idaresindekilere zulmeder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Siz emirlik, yöneticilik isteyeceksiniz, hem de büyük bir hırsla. Ancak bu sizin için kıyamette bir pişmanlık olacaktır. O makam güzel bir süt annedir, emmekle doyulmaz. Ondan, makamdan ayrılmak da memeden ayrılmak gibi zordur. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh şöyle rivayet ediyor.
Ben ve amcamın oğullarından iki adamla birlikte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girdik. Biri şöyle dedi: Ya Resulallah, Allah'ın senin emrine verdiği bazı yerlerde bizi emir yap. Diğeri de tıpkı onun gibi söyledi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: Vallahi biz bu görevi talip olana ya da buna karşı aşırı istekli olana asla vermeyiz. dört. Müslümanlar ilişkisi olan herkese karşı her işinde, her davranışında ve her konuşmasında adalete riayet etmelidir. Çocukları arasında, akrabaları, arkadaşları, komşuları arasında, iş ortakları arasında adaletle ve insafla davranmalı. Hükmedeceği zaman da adalet ve insafla hükmetmelidir. Allah-u Teala Maide suresi kırk ikinci ayet-i kerimede şöyle buyurmaktadır. Onlar arasında hüküm verecek olursan insaf ve adalet dairesinde hüküm ver. Çünkü Allah doğruları, insaf edenleri sever. beş. Rüşvetle, baskıyla veya çeşitli yollarla yöneticileri veya hakimleri yoldan çıkarmak, adaletten sapmalarını temin ederek haksızlık yapmak, başkalarının hakkını gasp etmek çok büyük günahlardandır. Kamil bir mümin böyle bir şeye tevessül etmez. Şahsiyet sahibi bir hakim de bu gibilere fırsat vermez. Rüşvete ve haksızlığa göz yummaz. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Mallarınızı aranızda haksız sebeplerle yemeyin. Size ait olmadığını bildiğiniz halde insanların mallarından bir kısmını yalan yemin ve şehadetle yemeniz için malları hakimlere el altından vermeyin. Bakara yüz seksen sekiz. Yöneticiler ve hakimler nezdinde suçlu lehine aracı olmak da haksızlık ve zulümdür. Adaletin tecellisine mani olmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Mekke üzerine yüründüğü günlerde bir kadın hırsızlık yapmıştı. Kadının kabilesi Üsame bin Zeyd radıyallahu anh'a gelerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şefaat dilemesini istediler. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh tekliflerini kabul ederek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle konuştu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yüz hatları değişti ve Allah'ın koyduğu bir cezada benimle pazarlık mı yapıyorsun buyurdu. Üsame bin Zeyd radıyallahu anh, Ya Resulallah, benim için Allah'tan af dile dedi. Sabah olunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hutbe irad etti. Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle buyurdular. Sizden öncekiler içlerinden şerefli birisi hırsızlık yapınca ona bir şey yapmamaları, zayıf, fakir birisi hırsızlık yapınca da ona ceza tatbik etmeleri sebebiyle helak olmuşlardır. Muhammed'i kudret ve iradesiyle yaşatan Allah'a yemin ederim ki, şayet Muhammed'in kızı Fatıma hırsızlık etmiş olsaydı, onun elini de keserdim.
Hırsızlık yapan kadını getirerek elini kestirdi. Bundan sonra kadının hali düzeldi ve evlendi. Hazreti Ayşe radıyallahu anh der ki, bu kadın eli kesildikten sonra bana gelir giderdi. Ben de isteklerini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme iletirdim.